Evet, Serbest Vuruş Pro ailesi ve Gel Al Şans Oyunları takipçileri, bugün Mücevher Kulesi kazıyoruz. Bu da yeni çıkan oyunlardan biri. Yaklaşık yirmi gün önce kadar çıktı. üç yüz T L değeri var. Üstteki sayıları aşağıda bulmaya çalışıyoruz ya da çarpı iki sembolünü bulmaya çalışıyoruz. Bonuslarda da para işaretini, para destesini bulmaya çalışıyoruz. Hemen kazımaya başlayalım. on iki, yirmi bir, yirmi üç, kırk, kırk dokuz. İkinci kulemizde de yok maalesef. Üçüncü kuleyi kazıyoruz. Üçüncü kulemiz de boş. Dörde geçiyoruz. Maalesef burada da yok. Maalesef kulelerimizde bir şey çıkmadı. Şimdi bonus kısımlarına geçiyoruz. Bonus kısımlarında para işareti varsa para var demektir. Maalesef bu kartımızda bir şey yok ama biz yine garanti olsun kartımızı okutalım makinamıza. Maalesef isabet etmemiştir. Uyarısı aldık. Bol şans, iyi akşamlar.